Bugün en yaygın inanışlardan bazılarını çürütüyoruz. Hazırsanız birlikte bakalım. İlk efsane, insanlar sadece beyninin yüzde onunu kullanır. Ama gerçek şu ki beynimizin tamamını kullanıyoruz. Sadece farklı bölgeler farklı zamanlarda aktif oluyor. Peki ya şu? Şimsek iki kez aynı yere düşmez derler. Ama bu tamamen yanlış. Aynı noktaya defalarca düşebilir. Mesela Empire State binasına yılda yaklaşık yirmi beş kez şimşek çarpıyor. Şimdi de suyun kaynama noktasına bakalım. Su her zaman yüz derecede kaynar sanıyorsan yanılıyorsun. Gerçek şu ki bu rakıma bağlı. Deniz seviyesinde yüz derecede kaynar ama Everest'te su yetmiş derecede kaynar. Ve en yaygın efsanelerden biri. Altın balıkların hafızası üç saniyedir derler. Değil mi? Aslında bu da yanlış. Altın balıklar aylarca sürebilen bir hafızaya sahip, hatta eğitim bile alabiliyorlar. Bu tarz videoların devam etmesini istiyorsan yorumlarda belirtmeyi ve takip etmeyi unutma.